He. Muhittin Yıldırım, e, yetmiş yaşındayım. E, çiftçilikten uğraşıyorum. E, zor şartlar altında yaşadım. Fakirlikten yaşadık. E, biz e, şu anda da yaşlandık. Köyün muhtarlığını yaptım. İki devre muhtarlık yaptım. Köye hizmetler getirdim. Efendim taziye evi yaptım. Okul yaptırdım. Köyüme güzel bir şekillerde güzel bir e, şeyler getirdim. Hizmetler getirdim. Efendim keşke de okuyaydım. E, bir şeyler olaydım. E, babam rahmetli oldu. Bütün çoluk çocuk hepsi benim üstümde kaldı. Ben zor şartlar altında yaşadım. Ee, işte hayatımız zor şartlardan geçindi. Hepsi bu. Şimdi yaşlandık. Eski günleri gençlerime söylüyorum ki okuyun. Gel güzel bir şekilde işte hayat yaşayın. Yani bununla geçtirdik. Başka bir yapacak bir şey yok.